Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Ben mi?
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz Mini Kent'e hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, bugün bütün gün düşündüm. Dedim ki bugün ne yapalım acaba? Bugün neler yapabiliriz acaba? Aslında çok şey yapabiliriz tabii ki. Mesela neler yapabiliriz? 1. Oyunlar oynayabiliriz. 2. Etkinlikler yapabiliriz. Harika etkinlikler. Tanrı sözünü okuyabiliriz, öğrenebiliriz. Hatta resimlere bakarak bile öğrenebiliriz. Ve başka harika, sağlıklı atıştırmalıklar yapabiliriz. Ben de düşündüm, düşündüm, düşündüm. Dedim ki bugün oyun oynayalım ve tangram oyunu oynayacağız birlikte. Şekiller var arkadaşlar. Renkli, gördüğünüz gibi tahtalarım var. Bunların ismi tangram ve bunlardan harika şekiller yapacağız. Ve şekilleri yapmam için de burada oyun kartlarım var. Aynısını yapmaya çalışacağım şimdi. Bakın burada kırmızı, yeşil, mavi ve sarı renkler var. Ve bunları birleştirerek ilk resmimi tamamlayayım. Ve bu güzel oyunu da oynamış olalım. Evet, bugün yapabileceğiniz şey bir oyun oynamak olabilir arkadaşlar. İlk önce kırmızıyla başlayalım. Yukarıdan başlayalım. Şu şekilde birazcık boşluk da vermiş. Bunu yaptık ve sonra yeşil renk geliyor. Yine onu da biraz uzağa yapacağım. Şu şekilde onu da biraz boşluk bırakalım. Ve sonra mavi renk. Onu da aynı şekilde yapıyoruz. Biraz daha yaklaştıralım. Ve son sarı renk. Masanın da rengi sarı. O yüzden şöyle. Bakın şimdi aynısı oldu. Biraz daha yaklaştıralım. Bunu yanlış yaptık arkadaşlar. Bunu düzeltelim. Evet, şimdi ilk resmi tamamladık ve doğru şekilde Resmimizi yaptık. Şimdi hemen ikinci karta geçelim. Bakalım ikinci kartta hangi şekil varmış? Çok merak ediyorum. Hemen bakalım. Açıyoruz. O ikinci kartımızda roket resmi varmış. Biraz bununla uğraşacağız demek ki. O zaman önce bir üçgen, mavi bir üçgen bulalım ve burada bir tane mavi üçgen ve daha sonra bir yeşil geliyor. Ondan sonra yine kare, maviler. Mavi kareleri bulalım. Evet, iki tane mavi kare, iki tane yeşil kare ve iki tane de kırmızı kare. Şimdi yeşil ve maviyi de bulduk. Hemen mavileri koyalım. İki tane mavi, iki tane yeşil ve iki tane de kırmızı kare. Onları da tamamladık ve sırada şöyle, evet, diğer şeklimizi de koyalım. Evet, şu şekilde. Bu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın bakalım oldu mu? Şöyle hemen yanına koyalım. Bakın bakalım. Bence oldu. Çok da güzel oldu. Ve böylelikle diğer resmi de gördük şimdi. Diğer resmimizi de yapalım. Harika bir şekil verelim. Ve ne kadar da eğlenceli arkadaşlar, şekillerle böyle güzel desenler yapıyoruz, süslemeler yapıyoruz. O zaman bu çiçek resmini yapalım. Çok güzel bir çiçek resmi. Yine bunun için şöyle çıkartalım. Üçgen bir sarı gerekiyor. Üçgen bir sarı ve yine üçgen mavi, tam ortaya şu şekilde tam ortaya bir kare. Yine üçgen ve hem sarı hem yeşil bir üçgen. Onu da hemen koyalım. Ve tam ortaya Şöyle bir kare ve tekrar yeşil bir üçgen daha koyuyoruz. Bir tane de mavi. Onu da koyalım. Ve devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet, kare bir yeşil lazım bize. Onu da bulalım. Sadece mavi var. O zaman biz de maviyi koyalım. Ve bir tane daha sarı. Onu da hemen arkasından koyduk. Ve devam ediyoruz. Ve yeşil, mavi, kırmızı ve sarı. Mavi, kırmızı. Evet, mavi, kırmızı. Şöyle bir tane de sarı gerekiyor. Sarı üçgen. Evet. Sarı üçgen yok. O zaman biz de bunu böyle bırakabiliriz. Çiçek en çok uğraştıran ve uzun süren bir şekil oldu arkadaşlar. Bakın, harika. Çiçeği de tamamladık ve bir tane daha yapalım. Oo, burada kalp var. Oo, bir tane de ev var. Ve burada da bir gözleri olan bir şekil. O da sanki neye benziyor? Kurbağaya benziyor gibi. Hemen kurbağayı yapalım. Evi daha sonra yaparız. Şöyle hızlıca kurbağayı yapalım. Ve bakalım nasıl gözükecek. İki tane yeşil kenar. Şöyle yapalım. Ve tekrar kırmızı. Arkadaşlar çok güzel. Ve düşünmemize yardımcı oluyor bu şekiller. Hem de kendi hayal ettiğiniz şekilleri de yapabilirsiniz. Böylelikle hayal gücümüzü de güçlendirmiş oluruz. Ve kareleri de koyalım.
Şunu da şöyle. Ve bir tek gözleri kaldı. Gözleri de koyduk. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sonuncu şeklimizi de tamamladık. Gerçekten de harika. Aslında bir tane de ev yapacaktım ama belki sonra yapabiliriz. Ve ev demişken biliyor musunuz? İsa Mesih kimin evine gitti? Tanrı sözünde birazdan öğreneceğiz. Zakkay'ın evine gitti ve onu ziyaret etti. Ve onu ziyaret ettikten sonra Zakkay çok değişti biliyor musunuz? Bunu birazdan birlikte öğreneceğiz. Ama şimdi güzel bir çizgi film izleyelim. Sonra Tanrı sözünde görüşmek üzere.
There were two mice, they were very nice. Tiny little mice, they loved to eat some rice. The cat saw them play, and then she would say, "Can I join you please? I would also like to play." No, no, kitty cat, don't you come. If you play with us, you will make a fuss, then you will scare us. We will go away, we will run far away. We will go away, we will run far away. There were two mice, they were very nice. Tiny little mice, they were dancing really nice. The cat saw them dance, she thought she had a chance. Can I join you please? I would really like to dance. No, no, kitty cat, don't you come. If you dance with us, you will make a fuss, then you will scare us. We will go away, we will run far away. We will go away, we will run far away. The cat came anyway, she joined the mice to play. She was friendly, she was joyful, played with them all day. This kitty cat is so very sweet, our friendship is such a treat. Come little kitty, let us dance together. Come little kitty, let us celebrate together.
Arkadaşlar, Tanrı sözüne hazırsanız bugün Zakkay'dan bahsetmek istiyorum. Biliyor musunuz, Zakkay'ın boyu çok kısaydı ve İsa'nın geldiğini duyunca onu görmek için o kadar çabaladı ki ama bir türlü İsa'yı göremiyordu. Ve Zakkay ne yaptı biliyor musunuz? Bir ağaca tırmandı ve İsa'yı görmeye çalıştı. Ve bu arada arkadaşlar, Zakkay aslında bazen kötülük yapabiliyordu. İnsanları kandırıp onlardan fazla para alıyordu ve bu kötü bir şeydi. Ama İsa Mesih geldikten sonra Zakkay çok değişti. Hadi gelin videomuzu izleyelim. Bakalım neler oluyor. İşte bu Zakkay arkadaşlar. O gümrükçü bir vergi memuruydu. Yani insanlardan para alıyordu. Ama fazla fazla ve kimse onu istemiyordu. Herkes ona kızıyordu. Ve bir gün insanlar İsa'nın geldiğini duyunca onun yanına gitmeye başladılar. Ve Zakkay da bunu duydu. Onu görmek istedi. Zıpladı zıpladı, bir türlü göremiyordu İsa'yı. Ve sonunda onu görmek için bir şey yapması gerekiyordu. Ve hemen ağaca tırmandı ve ağaçtan rahatça görebiliyordu. Ve İsa tam oradan geçerken ağacın orada durdu. Zakkay'a baktı ve "Zakkay, aşağıya in. Bugün senin evinde yemek yiyeceğim ve senin evine geleceğim" dedi. Ve Zakkay çok mutlu oldu. Hemen aşağıya indi ve herkes şaşırmıştı. İsa'nın Zakkay'ın evine gitmesine şaşırmışlardı. Çünkü o kötü biri, nasıl olur da onun evine gider, nasıl olur da onun evinde yemek yer diye söylenmeye başladılar. Ama biliyoruz ki İsa herkesi çok seviyor ve herkese yardım etmek istiyor. Ve Zakkay da gerçekten yaptığı bu bütün kötülükten pişman oldu ve insanlardan aldığı fazla paraları geri vereceğini söyledi. Ve İsa da böyle yaptığı için çok mutlu oldu. Ve artık Zakkay tamamen değişti. Çünkü insanlardan fazla para alıyordu ama artık fazla paraları geri vermeye çalıştı ve yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etti. Çünkü Zakkay çok zengindi, çok fazla parası vardı ve bu parayı iyi şeyler için kullanmaya çalıştı.
Ve onu değiştiren şey İsa Mesih'in o büyük sevgisi oldu arkadaşlar. Çünkü o da kendisinin yaptığı kötü şeyleri biliyordu ve İsa'nın onu istemeyeceğini düşünüyordu. Ama tam tersine İsa onun evine gidip yemek yemek istedi ve bu Zakka'yı çok mutlu etti ve İsa'nın sevgisini gördüğü için o da tamamen değişti ve o da artık bütün insanlara yardım etmeye çalıştı. Gördüğünüz gibi tam tersine döndü. İsa Mesih'in sevgisi bizi her zaman değiştirebilir, değil mi arkadaşlar? Ve Zakkay'ın hikayesinden de bunu öğreniyoruz. İsa Mesih herkesi çok sever ve onu izleyenler İsa'ya benzemeye çalışır ve değişirler arkadaşlar. Bu yüzden de ev ve ağaç dendiği zaman benim aklıma hemen Zakkay geliyor. Ve dediğimiz gibi İsa Mesih kimin boyu kısa, kimin boyu uzun diye bakmıyor. Herkesi olduğu gibi kabul ediyor. O zaman arkadaşlar başka bir şey göstermek istiyorum size. Az önce şekiller yaptık tahtalardan. Bir de burada yine tangram şekli var. Şurada gördüğümüz renklerin aynısını istersek boyayabiliriz, istersek el işi kağıtlarını bu şekilde kesip bunun üzerine de yapıştırabiliriz. Ama ben şimdi bu gösterdiği renklere göre bu evi boyamak istiyorum. Bu da Zakkay'ın evi olsun o zaman. Ve İsa Mesih onu ziyarete gitti ve diğer insanlar onun ziyarete gitmesine şaşırdılar. Nasıl olur da İsa Mesih kötü birinin evine gidebilir, kötülük yapan birine gidebilir diye insanlar şaşırmıştı. Ama dediğim gibi İsa Mesih herkesi çok seviyor ve herkese bir şans daha veriyor. Ve bu şans verdiği kişilerden biri de Zakka'ydı. Ve o da bu durumdan çok memnun olmuştu. Ve ağaca tırmanması da gerçekten ilginçti Zakkay'ın. Ve asıl önemli olan şu, bir düşünün bakalım. İsa Mesih Zakkay'ın ağaçta olduğunu nereden bildi? Evet, bildi çünkü İsa Mesih her şeyi bilir.
ve görür. O her şeyden haberdardır ve Zakkay'ın orada olduğunu biliyordu ve onun ne kadar çok değişmek istediğini de biliyordu ve bu yüzden ona bir şans daha verdi ki onun değiştiğini görmesi için ve onun değiştiğini diğer insanlar da gördüler. Bu adam nasıl oldu, bu kadar kolay bir şekilde değişti diye. Çünkü sevgi her zaman değiştirir. Evet, evi de tamamlayalım. Şurayı da açık pembe yaptık. Bir de böyle tangram şeklini tamamladık. Bu tarafı da pembe. Mavi, pembe, kırmızı, yeşil ve sarı renkleri kullandık. Bir de bakalım. Burada da bir çiçek resmi var. Hemen onu da yapalım. Sonra da birlikte ilahi söyleyerek Rabbimizi yüceltelim. Ve sizin sevdiğiniz ilahilerle birlikte ilahimiz de diyor ki, Rabbe umut bağlayanlarsa taze güce kavuşur. Tıpkı Zakkay da İsa'ya güvendi ve ona umut bağladı. Ve bu yüzden de kendini çok iyi hissetti. Biz de bu ilahiyi söyleyerek bunu hatırlayabiliriz. Evet, çiçeğimizi de yapalım. Bunları el işi kağıtlarıyla da yapıştırırsanız çok güzel olur arkadaşlar. Hem de üçgen şekli kesmiş olursunuz. Ve şekillerin de gördüğümüz gibi ne kadar önemli olduğunu anlayabiliriz. Ama İsa Mesih için bizim nasıl bir şekilde olduğumuzun pek bir önemi yok. O bizi olduğumuz gibi kabul ediyor. İster kısa boylu, ister uzun boylu, istersek sarı saçlı ve siyah saçlı olalım. Hiç fark etmez. O bizi her durumda sever. Ve son şeklimizi de boyayalım. Böylelikle Hem kağıt üzerinde hem de tahtalarla güzel bir tangram şekli yapmış olalım. Ve bu da böyle arkadaşlar, bir çiçek deseni, bir de ev deseni yaptık. Evet, hem boyamak da eğlenceli, hem oyun oynamak da eğlenceli, hem de şekillerle istediğimiz gibi düşüncelerimizi ve hafızamızı tazelemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, ilahimizde şöyle söylüyor. Ben az önce yanlış söyledim. Ben iyi çobanım, iyi çoban koyunları uğruna canını verir diyor. Siyah beyaz fark etmez, uzun kısa olabilir. Hepsini çok severim diyor. Hadi o zaman birlikte bu ilahiyi söyleyelim. Ve İsa Mesih'in ne kadar iyi bir çoban olduğunu da hatırlayalım ve herkesi olduğu gibi sevdiğini hatırlayalım. O gerçekten herkesi çok seviyor. Ben iyi çobanım, iyi çoban, koyunları uğruna canını verir. Ben iyi çobanım, iyi çoban, koyunları uğruna canını verir. Siyah beyaz fark etmez, uzun kısa olabilir. Hepsini çok severim, canımı veririm. Ben iyi çobanım, iyi çoban, koyunları uğruna canını verir. Ben iyi çobanım, iyi çoban, koyunları uğruna canını verir. Siyah beyaz fark etmez, uzun kısa olabilir. Hepsini çok severim, canımı veririm. Evet, hiç fark etmez, İsa Mesih herkesi çok sever. Bu ilahi de çok güzel bir ilahi ve bize bunu hatırlatıyor arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, ilahimizi de söyledik ve programımızın sonuna geldik. Hepinizi kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Ben mi?
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.